Şu eldiveni takalım da sonra Hindistan demesinler, pislik adam demesinler, şudur budur demesinler. Uğraşmayak şu yorumlarla ya.
Bilerek videoyu açtırdı onu demek için ha.
Yeter artık ya. He.
Kaşar gelmiş.
Şöyle ekmeğimizi aldık.
Aldık.
İlk defa kaşarlı dürüm yapacağız.
İlk defa mı?
İlk defa yaptık.
Daha önce yapmadık mı?
Izgara yaptık ya.
Ha, bu değil, ızgara değil bu.
Bu ızgara değil, dürüm bu.
Bu yeni versiyon.
Aynen öyle. Her yerine serpelim.
Koy koy şuraya da koy.
Pahalı abi ya.
Abi koysana sen tövbe.
Bu kaşar başka kaşar.
Bu kaşar orijinal kaşar.
Bu kaşar başka hiçbir yerde yok.
Başka hiçbir yerde yok. Heh, kapat abi. Kapatsana abi.
<laughs> İncitmesin şöyle.
Bırak orada.
Sanki bazlama ekmeği gibi yapacağız.
Sıvazlıyorsun ha. Olmamış, kapat.
Biraz daha beklesin ha.
Biraz daha ister.
Biraz hoş olsun böyle ha.
Erisin.
Esnaflı olsun.
Ya Allah. Abo.
Kaşarlı dürüm işte.
Orijinali bu değil mi bunun?
Evet.
Var mı böyle bir ürün?
Normalde yok. <laughs> İsterlerse artık kaşarlı dürümümüz de var abi.
İsterlerse var. Marul. Domates koyma. Domates koyma abi. Hı?
Domates yemiyordun.
<laughs> Yemiyorum.
Zekat baba ele ver Allah'ını seversen ver.
Hele tavuk ver tavuk.
Hoş hoş şöyle yemeğimizi yapıyoruz. Oo.
Bak bana yapıyor ya, az koyuyor tavuğu.
Şöyle hadi birkaç parça daha katayım İsmail abi sana.
Kendine yapsa 2,5 kilo.
Direkt böyle kaldırıp katıyorum sana.
Ha, oh be. Şimdi oldu ha.
Olmadı mı?
Oldu.
Hafif böyle pul biber kimyon. Hafif az az az.
Tamam.
Buna başka ister misin abi?
Bir çizgi mayonez. Bir çizgi.
Bir çizgi.
Bir çizgi.
Şöyle.
Heh tamam bak iki oldu.
Ayarımız yok abi.
Gel abi.
Ustalık dedim mi öyle olacak abi. Eli kolu bol olacak. Tutturmayacak öyle. Sallayacaksın gidecek.
Tamam salla hadi bakayım.
Şunun güzelliğine bak be.
Çıtır çıtır ha.
Of. Sen neysin sen neysin?
Ben yiyeceğim ha, ona dokunma.
Sen hiç merak etme. Şöyle açayım kamerayı göstereyim mi?
Hadi aç aç hadi aç. İzin veriyorum aç.
Ha? Görüyor musun? Bak kaşar kağıda yapışmış. O kadar fazla kattık. Hep kamera açık diye bunlar oluyor değil mi?
Ya. Normalde bu kadar yok.
Normalde bu kadar katmıyorlar. <laughs> Döner bizim işimiz.